Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ulusal Birlik Partisi Nisan 2020'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine iddialı giriyor. Partinin Genel Başkanı ve Başbakan Ersin Tatar adaylığını ilan etti.
Toplanmıştır.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkan ve Başbakan Tatar'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını oy birliğiyle kabul etti.
Gereken bir karar vardır ve bu kararı da parti meclisimizin alması gerekmektedir. Evet, o zaman ben bu karar, bu öneriden sonra bu kararı oylarınıza sunmak istiyorum. Parti meclisinin bu yöndeki kararı.
Karar sonrası konuşan Tatar partisine teşekkür etti.
Bu önemli karardan dolayı hepinize yürekten teşekkür etmek istiyorum. Elbette bu yarış, bu mücadele hepimizin mücadelesidir. O bakımdan şunu da altını çizerek vurgulamak istiyorum. Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı olarak bu göreve, bu yarışa oy birliğiyle beni uygun görmeniz beni çok mutlu etmiştir, onur etmiştir ama aynı zamanda da altını çizerek vurgulamak istiyorum. Ben Ulusal Birlik Partisi'nin adayıyım ve Ulusal Birlik Partisi olana da tabii ki gurur duyuyorum.
Tatar, Cumhurbaşkanlığı seçiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğini belirleyeceğini söyledi.
En büyük beklentimizdir. Partilerimizin beklentisidir, halkımızın beklentisidir. Çünkü biz bu yarışta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hizmet etmek için bu yarışta olacağız ve Ulusal Birlik Partisi'nin her zaman kendi ilkeleriyle ve vizyonuyla, bildiğiniz gibi Kıbrıs görüşmeleri bağlamında da, ekonomi politikalarında da, her türlü Kıbrıs Türk'ünün mücadelesinde de Ulusal Birlik Partisi'nin vizyonu, anlayışı ve haliyle bütün beklentileri bu şekilde yerine getirmiş olacaktır diye düşünüyoruz, düşünüyorum. O bakımdan birlikte çalışacağız, birlikte bu mücadeleyi vereceğiz ve en iyi oyla inşallah bu seçimi alacağız diye düşünüyorum. Mutlaka kazanacağız diyorum.
Tatar, Ulusal Birlik Partisi'nin Rauf Denktaş ve Fazıl Küçük'ten sonra 3. Cumhurbaşkanı adayı oldu.